Kayak yarışı oyunuyla karşınızdayım canlar. Öncelikle video başlamadan bu videosu da bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum efendim. Laf fazla atmayalım. Hadi şu oyunumuzu biraz oynayalım. Öncelikle ben bir tur bir kaydım ve kaydıktan sonra şurada bedava çark vardı. Bunu çevirdim ve bana direkt bin kupa verdi ve şöyle bir sıkıntı var. bin kupa olmak rebirth sağlıyormuş. O yüzden direkt oyun başında rebirth'la başlayabiliyoruz. <laughs> Evet, öyle bir tatlılık oldu. Şimdi Rebirth'ün başka avantajları var mı? Ya da şu an yapabileceğimiz başka şeyler. Ben size göstereyim oyunu. İşte bakın. Bu şekilde atlıyorsunuz. Amacınız yüksek bir hıza ulaşmak. Yüksek hızla win almak. Şu win sistemi. Bunda son zaman her oyun yapıyor zaten. Win sistemini. Hızım yüz doksan yedi. Oyuna başladığınız zaman yüz kilometre hızla başlayabiliyorsunuz. Ve şu an bayağı iyi gidiyorum ben. Hop öldüm. Bir dakikalık süremiz vardı. Ben orada konuşayım derken süre de gitti. Grup ödülleri var. Aa, burada pet veriyor. Az önce gruba katıldım. Ve şuradan yumurtamızı açalım. Evet, Ankam'ın bir pet verdi. iki yüz ekstra yıldırım neydi? Hız galiba. Evet, hız. Kupadan böyle pet alabiliyorum. E zaten bunu veriyormuş oğlum beş kupaya. Şaka mı yapıyorsun? Legendary mi? Oo. Abi affedersin, senin gruba kattığın şey zaten <laughs> ya. Şaka mı yapıyorsun ya? Abi bu ne? O dokuz kilometre hız ulaştım. Oo! Oğlum aşırı iyi. Acayip hızlandım. Ohohoho! Baksana şuna. Abi. Oğlum çok iyi. beş win aldım. Oo, oyun başında yüz kilometre hız acayip yavaş bu arada canlar. Öyle böyle değil, şu an acayip hızlıyım ve iki yüz K'ya falan geleceğim galiba. on dört win. Bunun shop'u falan var. Petlerimiz zaten burada. Tamam, bunu geçelim. Kayak. Aa, çevirince bunu veriyormuş. Aa, ekstra hız da sağlıyor bunlar. Aa, güzel. on altı win. Hadi be, beş saniyede şuraya ulaşır mıyım? Hadi. Hadi yapma be. Hadi. Ee, yetişemedim. Bir free spin daha basarım bu arada. Aa, dört dakikadan mı oynamam lazım? Peki. yirmi beşlik petten açalım. Bakalım bunların içi epic. Bir daha aç. Epic. Bir daha aç. Nazar. Ya nazar değdi ya. Çok güzel gidiyordum. Şimdi bunu şöyle yapacağım. Equip best. iki bin dört yüz mü? Sen ciddi misin? Hadi be koçum. Hadi be koçum. Oğlum hızıma bak. Oğlum çok hızlı gidiyorum. Direkt buraya geldim. Şu ne? Para kazanınca ne oluyor? <laughs> Hızıma bak.
Artık yarışı bitirebilecek miyim? Biraz daha uğraşsak bu arada yarışı bitiririz büyük ihtimalle. Abi dört yüz K'ya geldim. Her seferinde param artıyor sanki ya. Artıyor aynen. Bir de bak adamlar beş saniyede yarışı bitiriyor ya. Cidden imreniyorum. Oo. Oğlum adama bak, ikinciye geliyor, bak bak bak. Bu üçüncüye geliyor. Arda arda üç kere falan bitiriyorlar. Oğlum ben bir defa bitirebilirim. Bir dahaki el bitiririz bu arada canlar. Bir pet daha alırız. Bir dahaki el bitiririz. Oğlum çok eğlenceliymiş bu. Spam var, set. Bunu gece modu. Oo yok, gece modu olmaz. Kadar. Şöyle bir yapalım. Çevirelim, iki dakika daha oyna. Peki oynarız. iki yüz altmış, bir yüz yetmiş beşte açarım canlar pet. Epic. Çok güzel geldi bak. Bak bu güzel geldi. Soru işareti mi? Ha. üç bin dokuz yüz hızdayım. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Parkur challenge. Bu ne? Bunu yapınca ne oluyor? Nerede parkur? Ha burada mı? Acaba bu ne? Oğlum bu ne? İmkanı yok bunun. <laughs> Şaka mı yapıyorsun? Şöyle. Abi gitmiyor ki oraya. Aa karakteri yönlendiremiyor ki oraya zaten bir defa. Şöyle. Aa. Bunun sonundaki ödül ne acaba? Neyse biz çok oyalandık. Hadi bir tane de canlar sizin için şöyle yüz kırklık bir pet açacağım. Ya da açmasam mı? <laughs> Sizin için açmasam mı acaba? Açayım açayım. Bir tane de sizin için bir pet açalım şuradan. Gel bakalım. Hop. Bir tane pet açıyoruz. Special. Hangisi geldi? Mor olan. Mor. Mavi olan. Güzel. iki bin yüzlük. Hızım beş bin ulaştı bu arada. Hızım bayağı arttı. Ama tabii bu el büyük ihtimalle yarışı bitiremeyeceğiz. Çünkü çok geç başladık. Etrafta oyalandık falan ama birazdan yaparız. Uuu, şu duvara çarpınca bir şey oluyor mu? Yok olmuyor. Tamam. Evet. Hemen hemen yeni yarışa. Hemen yeni yarışa. Mystical Pet. beş yüz seksen sekiz. üç bin iki yüz Robux. Sen nasıl o kadar hızlandın şimdi? O nasıl hızlandı öyle? Allah autorunning'i açtım ama. Benim arkamdan gelen var mı? Var. Bir kişi arkamdan geliyor. Bu arada biz de bayağı kayda değer sıralamalarda oluyoruz artık canlar. Yani bizi de artık kayda değer sıralamalara koyuyorlar. Üçüncü olduk. Ve daha da artıyor. Bu bana yaklaşıyor ama ya. Bana yaklaşıyor. dört bin. Oo. Aa, beni nasıl geçtin sen? Nasıl geçti o beni şimdi? E ben önündeydim. Oha! Adam birden buradan buraya geldi. Öndeydim ama ben ya. Olmadı, ben saymam ki bunu. O nasıl hızlanıyor böyle? Oo, uzaylılar arası yarışa katıldık. bir milyon sap.
<laughs> bir milyon sapladık. Ama bayağı bir gidiyorum ben. Allah'a bayağı bir gidiyorum. Sound efekti... Oğlum oyun çok boş oluyormuş sound efekti kapatınca. Dedim acaba bir kapatsam mı emin olamadım. Yani şuradan şöyle bir kamera açısıyla çeksem şöyle. Abi çok tatlı gözüküyorum. Free spin çevir. Hadi bir güzel kupa ver be. Bir güzel kupa ver. Hadi. Hadi. beş yüz kupa. Olur. Hadi onunla da bir pet açalım. Gel bakalım. Uncommon mı? Ya yapma işte. Oğlum benim Robux'ta aldığım niye bundan daha düşük? Ben bilseydim almazdım. Cidden yalan söylemeyeceğim. Bilseydim almazdım ben onu. Az önce Robux'ta aldım. Benim açtığım daha iyi. Baksana üç bin beş yüz. Kıytırık bir de bu. Abi niye böyle yaptınız ya? Çok dengesiz yapmışsınız onu. E ben şimdi dolandırıldım o zaman. <laughs> Ben şimdi sevineyim üzüleyim mi de bilemedim bak. Bilseydim vallahi bundan alırdım ben. Ya da bundan alırdım. Ya da bundan alırdım. Bak bu yüzde yirmi hız veriyormuş, bu çok güzel. İki katı hız veriyor. Ve maksimum hızınızı yüzde yirmi arttırıyor. Güzel şeyler bunlar. Oo bu arada sekiz bin hızı var. Oğlum bu neyle böyle geliyor ya? Takır takır geçiyor herkesi ya. Ve güzel de bu para nereye gidiyor? O para şu hızımızı mı arttırıyor acaba? Onu da merak et. Otoranı açmayı unutmuşum. Şu an maksimum hızımız sekiz bin yedi ve tık geri dönelim. Güzel, çeviremiyorum değil mi? iki dakika daha oyna diyor. Peki. Acaba şundan mı açsam? Craft all. Craft derken? Aa aynı petten iki üç tane çıkarınca craft olur ya. Mantıklı aslında. Dur bir daha alalım. Common daha çıksın. Uncommon olur. Bir tane daha uncommon. E ben de şimdi bunları craft all. <laughs> Abi. Hepsinden niye iki tane var? Ya moralim bozuldu. Şunlardan alsam böyle. Bu yıldırımlar ne? Hızımı arttırabiliyorum bu yıldırımlarla. Bak böyle bir şey varmış. Ben bunu bilmiyordum. Otoranı açalım. Otoran düz gitmemizi sağlıyormuş bu arada. Buradan sileceklerim var bu arada ya. Mass delete. Seni sil, seni sil. Seni sil. Şöyle altı yüzlük küsürleri sileceğim canlar. Heh, şöyle şeyler kalsın. Bizim için değerli olanlar kalsın. Oğlum çok tatlı gözüküyor, şuna bak. Burada win satın alabiliyormuşuz. Shop'unda neler var? Ben oyunun shoplarını da çok merak eden bir insanım genelde. Ekstra pet kullanımını arttırıyor. Süper çanta, ultra şans, iki kat. Hız. Oo, oh, bayağı iyi olduk ya. Ya şu adam bizi nasıl geçti ben onu anlamadım. Oyun başında çok yavaş, sonra birden adam bizi geçmeye başladı ya. Ne geldi? Rare mı? Abi, abi şaka. İnadına üç tane olmamak için şu an oyun kendini zorluyor bu arada. <laughs> Ya niye böyle yapıyorsun oğlum? İnatla üç tane olmamak için böyle bana aynı petten verip verip farklı petten verip verip duruyor ya. Abi olmuyor lütfen bak, hani bana da hakaret sayarım ben ya. O parkur challenge'ı yapan varsa vallahi helal olsun bak, çok merak ettim o parkur challenge yapan var mı? Amacım hiç olmazsa bir böyle yirmi bin falan hıza ulaşmak olacak bu videoda. yirmi bin hız oluruz gibi geliyor. Bayağı da bol keseden para çıkıyor zaten. Yönlendirmenin bir anlamı var mı onu merak ediyorum. Şöyle vursam duvara. Heh? Yemedi mi? Cık, olmaz.
Hadi. Acaba ikinciye ne zaman bitirebileceğim? Çok güzel kupa kasıyoruz. Bir de craft edince acaba iyi bir şey veriyor mu ya? Bir de canlar şunu da söyleyeyim. Oyuna girecekseniz şu an tam zamanı. Neden diyeceksiniz? Şu an iki kat etkinlik varmış. Aldığınız çoğu şey iki kat olarak geliyor anladığım kadarıyla şu an. Ve yarış bitti. Çok güzel. Binlik açmayacağım. Gene bundan açacağım. Yani bir craft nedir onu görmek istiyorum. Craft sistemini. Craft, craft. iki bin iki yüz elli. Yani olmasa da olurmuş. Olmasa da olurmuş. O zaman ben gene binlik kasarım. Hayır be, ikinci olma be. Üçüncü, üçüncü olma be. İkinciye çıkış olmazsa. Bunu geçecek adam yok zaten memlekette şu an. Onu henüz geçebilecek adam tanımıyorum ben de. Ya hala şu parayı anlamadım ya. O para ne işe yarıyor acaba? on oluyor, bir şey oluyor ve gidiyor birden. Oyunda satın alma da yok. Aa, rebirth atalım biz. Pet almayalım, rebirth atalım. yüzde yirmi win geliyor, yüzde yirmi hız geliyor. Bence onu yapalım. Ne dersiniz? Aa abi ne yapıyorsun? Ya bu hıza bak. Yok ya, onu geçecek adam yok daha ya. Wii, sağ sol sağ sol. Oha! Ha bu burayı da bitiriyor. Bak burası bir sayılmıyor. Bu yolda bitiriyorsunuz. Ondan sonraki yer bir sayılıyor. Ha bu arada rebirth atacak şeyimiz geldi. Hop. Rebirth, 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 rebirth. Rebirth. Tamamdır. Şimdi avantajlarını kullanalım bakalım. Bak bu adam birden geçti beni. Ben saymam ki. Şu an ikinciyim. O adam bak şu gelecek. Siyah saçlı olan hepimizi alt üst edip gidecek ya. <laughs> Bak, aa, bak birazdan şuraya tık diye çıkacak böyle bak. Bak şu uzun boylu eleman da öyle bak, benim yanımda geliyor geliyor sonra birden geçecek beni. Geçme be. He, bir güzellik yapsan bana. <laughs> Olmaz mı? Bak burada video çekiyor. <laughs> He? Oo bu kim? Farklı. Oğlum bunların niye böyle farklı görüntüleri var? Herkesin suratı falan gözüküyor. Bunlar emoji ile gözüküyor. Ve geçti. Aa annem bana kahve yaptı. <laughs> Canlar masanın kenarında böyle bardak duruyor dedim bu ne? Rebirth atmamız faydalı oldu mu? Sanki oldu canlar. Biraz daha fazla kupa geliyor gibi geliyor bana. Rebirth ne kadar? iki bin iki yüz. Evet yüzde yirmi daha fazla geliyor bu arada. Ve bitti. O zaman bir bine pet açarız gene. Gel bakalım. Ne kadarmış o? üç bin yedi yüz müsün? Ya sen nasıl bir nimetsin ya? Sen, sen mükemmel bir şeysin. dokuz bin altı yüz yirmi bir. Güzel. Bayağı hızımızı. Aa bak önümde hemen bak, görüyor musun? Bak. Şu eleman önümde. Geçebilir miyim acaba onu ya? Neye göre hızımız artıyor bizim? iki yüz otuz. Ya ben de buna yaklaşmak. Şunu geçmek istiyorum hiç olmazsa videoda ya. Çok ayar oldum o adama. <laughs> O adama çok ayar oldum. Abi imkanı yok, onu geçemem. Adamla şu an hemen hemen benzer hızlarımız var ama biraz daha oynasam belki geçebilirim onu. Ve ilk bölümü bitirdim. Aa bir şey diyeceğim.
Biz bitirebiliriz. Bir tur attırabiliriz bu arada oyuna. Aynen. Aa bak çok güzel olacak. Bu adam abi nasıl gidiyor ya, aşağıya baksanıza şuna. Bak hıza bak. Yok bitirebilir miyim? Bitiririm be. Bir defa bitireyim. Bir defa bitireyim bari. Yani videoda hiç olmazsa bir defa bitirmek istiyorum. dokuz bin yedi yüz hızımız var. Bence on iki bin falan olunca geç bitirebileceğiz yarışı. Aynen. Bak iki saniyelik daha bir farkım eksik. Oo, Rare geldi. Hop. Ne kadar hızlı? üç bin dokuz yüz. on bir bin hızım oldu. Oo bak bu bizim için işte çok... Aa Mustafa. Türk. Bizim için çok değerli bu. Hadi be şu an iyi gidiyorum. Uzun boyluyu geçtim mi? Harbi geçtim galiba uzun boyluyu. Bence bu şeyi de bitireceğiz. İkinci bölgeyi de bitireceğiz. Ondan sonra biraz rahatlayacağız. Bak gene yaklaşıyor ya. Gene yaklaşıyor ya. Oğlum bırak beni ya. Ben ne güzel kendi halinde giden bir adamım. Gelme bana. Aa durdu. Nasıl oldu? Adam durdu. <laughs> Aa birden geldi. Gene bir şekilde yanıma geldi ya. Baksana bir anda hızlanıyor oğlum. Gelme işte, ben ne güzel yeneceğim ya. Bak. <laughs> Abi hıza bak. Dalga geçer gibi yemin ediyorum. <laughs> Üçüncü olunca ne veriyor acaba? Ödül olarak. Yani bana bir avantajı var mı üçüncü olmanın? Ben onu da merak ediyorum. Yoksa aferin üçüncü oldun niye alt yedin gibi bir şey mi oluyor? Hadi iki nokta yedi milyon, iki nokta sekiz milyon. Ya bitiremedik yarışı ya. Bence yeni pet açınca iki tane gelecek bak. İyi izleyin bak. Hadi. Uncommon. Uncommon. İki tane uncommon'ımız var. Hop. O zaman Equip Best, Craft All, Equip Best. Tamam. Oo. üç bin dokuz yüz. Güzel. dört bin altı yüz oldu. on iki bin hıza çıktım. Yani çok da bir fark görmedim bu arada. Üçüncü olmamın pek bir avantajı olmadı bana aslında. Bir bakım hadi kendi aranızda yarışın der gibi yapmışlar onu. Keşke ilk üçe girse ekstra kupa falan verse. Mesela bin, iki bin, üç bin gibi böyle. Biraz daha teşvik edici yönde olurdu. Uzun boylu nerede uzun boylu? Hehehe. Uzun boylu yok artık. Güzel. O zaman bize üçüncü olacağız. Ya hiç olmazsa şey istiyorum. Bu videoda şu ikinci bölgeye geçmiş olmak istiyorum. Bir defa şöyle bir yarışı bitirmek istiyorum. Petlerimiz çok güzel. Bak bunu aldık da bu hiçbir işimize yaramadı yani. Cidden Robux israfıydı bizim için. Tutacağım. Özellikle tutacağım. Hani olur da ticaret micaret yapılıyorsa oyunda birine veririm. Ama şu an yani cidden moralim bozulmadı değil. Hadi be, biraz daha vakit. Şurada bitirdim geçen el yarışı. Çok az kalmıştı bitirmeme. Ben her seferinde daha da mı yavaş diyorum? <laughs> Bana neden daha da yavaş diyormuş gibi hissediyorum ben? Bir Legend Uncommon. Ya abi şu peti verip durma bana ya. Heh, bak bu da artık işlevini yitiren petlerimizden birisi oldu. Görüşürüz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şeyim yok. Cidden yapacak bir şeyim yok. İşlevini yitirdin sen. Aa bir dakika, bu shiny yazıyor. Craft ettiğim için mi? Aa, shiny'yi de craft edebiliyorum. Aa. Aa bak fark ediyor bu arada, etrafında sarı sarı şeyler var. Ben bunu yeni fark ettim. Güzelmiş, tatlıymış. Sevdim bak bu işi. Hadi hadi ya. Bakayım otuz beş saniye var. Yetişebilir miyim acaba? otuz beş saniyede yetişirim gibi hissettim. Ya gene mi aynı oldu ya? yirmi saniye. Cık, yetişemeyeceğim bu arada. Kesin yetişemeyeceğim. Aynen yetişmeyecek. Cık, olmadı. beş, dört, üç, iki, bir. Bak hep ucunda kalıyorum ya. İki seferdir aynısı oluyor. İki seferdir aynısı oluyor. Rare. Aa, dolandırdı oyun beni. Aa, <laughs> bir petim boşa gitti galiba. Neyse. Canlar, o zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Spam. Yay.